Elbette. Yani burada evet,
Şimdi şöyle bir hatırlatma yapacağım size. Ee, merhum Erbakan'ın bir sözünü aldınız siz e, dündü sanırım.
evet,
Dediniz ki yine haklı çıktı merhum Erbakan hocamız. Leblebici dükkanı verseniz idare edemezler, batırırlar.
evet.
Leblebici dükkanını batırdılar mı?
<laughs> Şimdi elimize geçen birçok şeye bakarsanız devletin iflas etmeyen kurumu kalmadı. Kimse, ne belediyeler, iktidar belediyelerine atfen söylüyorum, ne de devletin diğer kurumları. Hepsi mali sıkıntı içinde. Böyle bir şey olur mu? Bir yerde yanlış bir yönetici bir iş yapıyorsa değiştirirsiniz, hesap sorarsınız. Yanlışlığı nerede yapıyorsa onu ortaya koymasını, daha doğrusu siz ortaya korsunuz. Niye bu hatayı yaptın dersiniz, düzeltirsiniz. Ama bütün müesseseler aynı anda iflas ediyorsa o zaman bunun altında başka bir sebep aramanız gerekir. Baştan, başlangıçtan itibaren. Onun için leblebici dükkanını bile işletemezler denmesinin sebebi, bu arkadaşlar leblebici dükkanını işletirken başlangıçta haksızlıklara göz yummaya başlıyorlar.
Kavurmayı başkası mı yapıyor leblebiyle ilgili?
Elbette. Kim, kim siz bunun nohutunu nereden aldınız leblebinin? Kaça aldınız? Niye oradan aldınız? Daha ucuza vereni yok muydu? Bunların elbette cevabını bulmak icap eder. Arkasından da bunu hakikaten siz aldınız, kavurdunuz, satmaya başladınız. Kaça satıyorsunuz? Kime satıyorsunuz? Bunları da bilmeniz icap eder.
Peki leblebi dükkanının müşterisi ne durumda? Siz sokaktasınız sonuçta. Yani leblebi dükkanının müşterisi artık o leblebi dükkanının e, battığını ya da yavaş yavaş e, kapanıyor olduğunun farkında mı? Ya da öyle mi görüyor?
Şimdi şöyle, tabii şöyle, leblebiden misal verince leblebi çok ucuz bir şey olduğu için insanlar azar azar çok da para ödeseler normalde farkına bile varmazlar.
Nasıl görüyor?
Ama mühim olan nokta toplumun temel ihtiyaçları karşılanırken, yani bir ev hanımı ekmeğini alırken, etini, sütünü, peynirini alırken o zaman ne ödüyordu geçmişte, bugün ne ödüyor? Ona bakmak icap eder. Sadece leblebici dediğimiz zaman bir noktada o ya aslında leblebicilerin keyfi yerinde, vatandaşın da keyfi yerinde. Ne olacak yani iki yüz gram daha az leblebi almış veya yüzde on beş, yirmi, otuz daha fazla para vermiş.
Kiloyla almasınlar da gramla alsınlar.
Umurunda bile değil. Ha, de, umurunda bile olmaz.
Taneyle alsınlar hatta.